Değerli S Sport izleyenleri, üç saniye özel programına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bu zor süreçte hepimiz evlerimizden çıkmamaya özen gösteriyoruz ve bu nedenden dolayı üç saniye programı özel bir formatta online röportajlar şeklinde devam ediyor. Bugünkü konuğum Türkiye basketbolu adına en önemli isimlerden biri olan Mehmet Okur. Mehmet Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza. Online şekilde hoş geldiniz. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Her şey yolunda. Biraz da yavaş giden bir tempomuz var.
Hı hı.
En büyük artımız izole bir yerde olmamız. Dolayısıyla bir sitenin içinde orman, bol yeşillik, en büyük artımız aktif kalabilmemiz. Yeri geldiği zaman yürüyüş yapıyoruz. Yeri geldiği zaman çocuklarla beraber, özellikle çocukların enerjisini alabilmek için havuzu değerlendiriyoruz. E, Basketbol oynuyoruz e, bahçede. E, Bir şekilde devam ediyor hayat. Biraz da alışık olmadığımız tempoda olsa e, bir şekilde devam ediyoruz.
Evet, ne güzel. Hep sağlıklı olun, hep böyle kalın. Ee, şimdi ben önce o kadar çok sorum var ki ben hepsini, yani Türk, Türkiye sizin kariyerinizi bildiği için kariyerinize hiç girmeden ben ana noktalarla alakalı sorular size yöneltmek istiyorum.
Tamam.
Ee, hepimiz biliyoruz zaten Türkiye için ne kadar önemli bir değer olduğunuzu, hatta N B A için de aynı şekilde ne kadar önemli bir yıldız değer olduğunuzu. Ee, ben şu soruyla başlamak istiyorum. Kariyerinizdeki en büyük sıçramanın yapı taşı neydi?
Sıçrama derken kariyerimdeki dönüm noktası anlamında mı soruyorsunuz?
Evet.
Ee, en başta, en başı tabii ki e, ailemin beni basketbola yönlendirmesi diyebilirim. Çünkü hayatımda e, on dört yaşıma kadar sürekli futbol vardı. Hani futbolla yatıp futbolla kalkıyordum. Ee, okuldaki maçlar olsun, mahalle maçları olsun bu şekilde büyüdüm. Dolayısıyla e, babamın da amatör eski bir futbolcu olması, e, çevremdeki e, çoğu arkadaşımın futbol oynaması e, ve benim basketbola çok fazla ilgim olmaması, dediğim gibi ailemin desteğiyle beraber basketbola başlamış oldum. Çok da ilk dönemlerde istemesem de, çok fazla basketbol sevgisi içinde olmasa da e, ailemin beni yönlendirmesi bence en büyük e, en büyük adım ve dönüm noktası diyebilirim basketbol kariyerimde.
Evet, ne kadar güzel özetlediniz. Ama futbola başladığınız zaten çoğu yerde yazıyor. İyi ki basketbolcu olmuşsunuz, iyi ki basketbolu seçmişsiniz <laughs> diyelim biz de. Peki N B A'ye gittiğinizde, N B A döneminde ilk gittiğiniz zamandaki en büyük şaşkınlığınız ne oldu?
Oraya gittiğimdeki tabii ki hep böyle bir e, ürkeklik, e, biraz da olsun e, farklı bir dünyaya girmem. Hem saha içindeki hem saha dışındaki e, farklı kuralların olması, e, yaşam tarzının farklı olması, e, basketbolun çok daha üst düzeyde oynayıp ve çok güçlü insanlar, ya daha doğrusu daha güçlü oyuncularla beraber aynı sahayı paylaşacak olmam beni açıkçası tedirgin etmişti. Ama e, bu e, gözlemlerimden sonra biraz daha güçlenmem gerektiğini de anladım. Antrenmanları o yüzden o e, şekilde ilerlettim ve e, ağırlık yapmaya başladım. Benim ilk dikkatimi çeken çok güçlü olmalarıydı. Dolayısıyla onların seviyesine gelebilmem için halter yapmam gerekiyordu. Bu şekilde e, o ortama girip e, uzun seneler mücadele etmeyi de başardım.
Evet. E, peki N B A All-Star'ı olan Mehmet Okur, yani N B A starı olan Mehmet Okur'la şu anki Mehmet Okur aynı masaya otursa ona söyleyeceğiniz şeylerin özeti ne olurdu? Yani ana maddeler ne olurdu? Ne söylemek isterdiniz o zamanki All-Star Mehmet Okur'a?
E, aynı yolda devam derdim herhalde. Şu anki Mehmet Okur, All-Star olan Mehmet Okur'a e, söyleyeceğim en başında aynı yolda devam, ekstra çalışmaya devam, e, hedeflere devam, bırakmak yok derdim. E, kariyerimde birkaç kere daha All-Star olma şansım vardı. E, fakat o zaman o dönemde e, rakamların sayı ve reboundın iyi olması fakat takım yüzdesinin çok, galibiyet yüzdesinin çok yukarılarda olmaması seçilmeme, seçilmeme, seçilmememe neden oldu. E, şu anki Mehmet Okur herhalde e, All-Star Mehmet Okur'a söyleyeceklerinin başında e, çalışmayı bırakma, e, aynı yolda devam derdim herhalde.
Ne kadar güzel. Peki şimdi N B A'ye girmişken Detroit Pistons ve Utah Jazz sayfalarına ben açmak istiyorum. Onlara değinmek istiyorum. Öncelikle en zor takım arkadaşlarınız kimdi? Wallace kardeşlerden, evet.
En zor.
Yani e, en zor takım arkadaşları, beraber oynadığınız.
Zor anlamında değil, oyun yapısı olarak çok fazla hani ilk dönemlerimde, kariyerimin başlarında çok fazla oynama fırsatım bulmuyor, olmuyordu. Oynadığım zaman e, o dönemde tabii çaylaklığın ve gençliğin verdiği tecrübesizliklerle kaynaklanan e, o oyunun benim üzerine fazla kurulmaması, e, o dönemde sadece e, boştu değerlendiren, e, müdafayı en iyi yapan e, ve e, dolayısıyla e, hi babe.
Merhaba. Lütfen siz de gelin. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Hem okul takımında hem de e, kulüpte basketbol oynuyoruz Melisa. on dört yaşında.
Öyle mi? Süper. on dört dediğinizde arkanızdan müdahale etti ama. <laughs> on beş, tamam, on beş değil.
on beş dedi. Daha on dört.
E, Melisa, hoş geldin. Ben S Sport'tan Deniz. üç saniye programı için şu anda e, bir bölüm çekiyorum babanla. E, basketbol severlere senin söylemek istediğin bir şey var mı? Türk basketbol severlere.
Ne demek istersin Türkiye'de basketbol oynayan gençlere?
Um,
Çok çalışın.
mhm, çok çalışın. How do you say don't give up?
Baş. Hiçbir zaman tatmin olmayın. Hiçbir zaman bırakmayın.
Evet.
Pes etmeyin.
Evet.
Peki Melisa, seni bulmuşken ben bir soru sormak istiyorum. Babandaki en e, en beğendiğin, admire ettiğin üç özelliği nedir babanın? Basketbolcu kim değil?
Üç.
Üç tane
Um, he never gives up. I
Türkçe söyleyebilirsin. <laughs> Karıştırıyoruz arada.
oh my God.
Olsun, hiç önemli değil.
Caring and always there for me. Not
Always there for you, never gives up. İkinciyi duyamadım.
Um, ve believe ediyor herkese.
Süper, süper. Çok güzel özetledin. Çok teşekkürler. Bu arada yayında sen de olabilirsin. Gitmene gerek yok.
Ders.
Dersi var.
Peki, tamam.
Ders.
Tamamdır.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam.
Ederim.
Bye bye, görüşürüz. <laughs>
Yani kalmıştık. Ee,
Ee, çay, bir çaylak için e, zor.
çok benim sahada bulunduğum dönemlerde benim böyle hani üstüme fazla ofensif set kurulmaması, ekmeğimi taştan çıkartmam gerekiyordu söylemem gerekirse. Ee, dolayısıyla Corliss Williamson takım arkadaşım aynı bench'ten gelerek aynı zamanda oyuna giriyorduk ve bütün setler <clears throat> onun ona üstüne kuruluydu ve topu içeride aldığı zaman çok fazla dışa bakmıyordu. Dolayısıyla e, zor değil aslında, onunla oynamak zor değildi ama e, biraz daha pas verseydi belki de hani kat ettiğim zaman ya da dışarıdan şut at, boş kaldığım dönemlerde pası verebilseydi daha da iyi rakamlar yakalayabilirdim. En zor oynam- oynadığım herhalde oyunculardan biriydi. Özellikle kariyerimin başlarında.
E, çaylak sezonunuzda aslında e, Detroit Pistons'da başladınız, yani N B A'ye.
Evet.
E, buna değinmişken ben şöyle bir Cedi Osman örneği vermek istiyorum ve bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Cedi Osman Cleveland Cavaliers'da başladı N B A kariyerine.
Tamam.
On, yani final oynayan bir N B A takımında başladı. Siz de aynı şekilde şampiyonluk yaşadınız ilk çaylak kariyerinizde, N B A kariyerinizde. Büyük takımlarda sizce N B A'de büyük takımlarda küçük roller mi bir çaylağı daha çok geliştirir, yoksa küçük takımlarda, yani e, kar-, e, başarı açısından küçük takımlarda büyük roller mi daha çok geliştirir bir çaylağı?
Şimdi Çaylak'ın e, tabii yeni yeni bir organizasyonda üst düzeyde oynanan basketbolda e, ekmeğini en başlarda ekmeğini taştan çıkartması gerekiyor. Bu dakikalar <coughs> <clears throat> dakikalar en başlarda çok e, fazla olmuyor ama bulunduğunuz e, sahada bulunduğunuz dakikalarda en iyi şekilde e, değerlendirmeniz gerekiyor. E, bu yapacağınız iyi müdafaa olabilir, alacağınız birkaç tane rebound olabilir, e, blok olabilir, e, birkaç tane kolay basket olabilir vesaire. E, ondan sonra zaten koça ve e, takım arkadaşlarına da sizin de yapabildiğini, kendinizin de yapabildiğini, daha da uzun dakikalar hak ettiğinizi gösterebilirsiniz. E, bence e, kazanan bir takımda e, ekmeğinizi taştan çıkartıp beş dakikayı on beş dakika yapıp yirmi beş dakika yapıp ilerleyen dönemlerde bence çok daha değerli.
Hı hı.
Hem basketbolda gelecek için e, kendiniz geliştirmiş ol, e, oluyorsunuz. Öyle bir kazanan takımın içinde bulunmak hem de herkese ispatlayabiliyorsunuz üst düzeyde basketbol oynayabileceğinizi.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz. Ben de sözlerinize katılıyorum. Peki N B A'deki en yakın arkadaşlarınız kimlerdi? Yani birkaç isim verebilirsiniz.
Böyle çoğu, o iki senemdeki çoğu takım arkadaşımın hala <coughs> özür dilerim,
Hiç önemli.
kontak halindeyiz. Sürekli e, zaten mesajlaşıyoruz. Sosyal medyadan da görüşüyoruz. E, Utah'da yedi senem geçti sizin de bildiğiniz gibi. Oradaki arkadaşlarımdan Deron Williams olsun, e, Andre Kirilenko olsun, e, Paul Millsap olsun, Kyle Korver olsun. E, böyle e, uzun seneler beraber aynı parkeye, parkeyi paylaştığımız, sahayı paylaştığımız takım arkadaşlarımla hala kontak içerisindeyim.
Evet, çok güzel. Ee, peki şimdi e, Utah Jazz'e gelmişken ve takım arkadaşlarından konuşmuşken benim e, Jerry Sloan'ın ayrılışıyla alakalı size bir sorum var. Çünkü yirmi altı yıllık koçluk kariyerinin yirmi üç Utah Jazz'la geçirdi ve çok elit bir koçtu, çok önemli bir koç. Ee, siz onun ayrılış sürecini bize, basketbol severlere biraz özetleyebilir misiniz?
<coughs> Özür dilerim. Bu polenlerden dolayı <clears throat>
Benim annemde de var. Hiç önemli değil. Evet, anlıyorum.
evet. Ayrılık yani tabii yirmi küsur sene <coughs> yirmi küsur sene aynı organizasyonda e, head coachluk yapmak bir tek ona nasip oldu.
Hı hı.
E, benim de kariyerimde e, başıma gelen en iyi koç diyebilirim. Ondan çok şey öğrendim. Hem onun oynattığı sistemde hem de saha içi hem saha dışında bana çok yardımcı oldu. Basketbolun geliştirme açısından çok yardımcı oldu. Jerry Sloan'un her zaman söylediği e, bir şey vardı. O da e, bir gün <coughs> özür dilerim. E, sabah kalktığınız zaman eğer ki antrenman çantanız size ağır geliyorsa demek ki zamanınız gelmiştir. Hani e, sadece bedensel değil, e, mental olarak da artık zamanın geldiğini e, her zaman vurgu, vur, e, vurguluyordu. Bir gün kalktı ve sanırım bu duygular içinde salona geldi. Artık onun da zamanı geldiğini e, hissetti ve böyle bir karar aldı.
Evet. Peki Jerry Sloan'dan konuşmuşken siz de aynı şekilde e, koçluk e, kariyeriniz oldu belirli bir dönemde. E, ve ben şunu çok merak ediyorum. seksen iki maç, dokuz ay, bir takımla sürekli bir seyahat. Koç aslında e, dokuz ay boyunca bir gerilimi dengeleyen bir faktör takımlarda. Özellikle N B A'de bu çok e, hissedilen bir şey. Buradaki ana maddeler neler? Yani bir koçun bu konuda başarılı olması için.
Ya tabii ki öncelikle tecrübe tecrübeli bir koçtu. Ee, ve e, elinizde böyle bir kumaş olduğu zaman, çok iyi oyuncular olduğu zaman onların bütün oyuncuları gerçekten mutlu edebilmek çok zor. Çünkü herkes oynamak istiyor, herkes ilk beş başlamak istiyor, uzun dakikalar sahada kalmak istiyor. Bunu çok iyi dengeledi senelerce. Bence de e, bir koç olarak bunu yapabilmek e, kolay bir şey değil. Ama bunu senelerce başardı ve e, dolayısıyla iyi de bir kariyeri oldu. E, şu andaki benim e, hedeflerimin arasında N B A'de uzun seneler koçluk yapmak olduğu için hep Jerry Sloan örnek alıyorum. Onun oynattığı sistemi ve e, hem saha dışında hem saha dışındaki oyuncu diyaloglarıyla hepsini e, yedi sene gözlemledim ve bunları e, kendi kafamda değerlendiriyorum. Ben de koçluk yaptığım dönemlerde e, bu tecrübeleri paylaşıyorum. Dediğim gibi böyle yıldız adayı olan bir kadroda e, herkesi mutlu etmek gerçekten zor. Bu, bu, bunu senelerce başardı.
Evet, egoları dengelemek, yani bir grup aslında e, takıma e, denge sağlamak koçun işi.
Evet.
Yani her takımda, Avrupa, Çin, Amerika'da.
O, orası artı bir parantez açarsak e, Örnek veriyorum, ilk beş başlayan bir oyuncu iki maçı kötü oynadı. Üçüncü maçta onu çıkartmak yerine ona nasıl kolay sayı attırabilirim de özgüveni yerine gelebilir, takım için yararlı olabilir e, düşüncesindeydi. Bu çok önemli bence. E, bu hem koçtan kaynaklanıyor hem de point guard'ın vizyonundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum açıkçası.
Peki sizin kariyerinizde reddettiğiniz kontratlar muhakkak olmuştur. Ee, pişman olduğunuz, reddettiğiniz kontrat veya oynamak istediğiniz, en çok oyna-, oynamak istediğim, istediğiniz takım var mıydı?
Aslında oynamak istediğim takımlarda yer aldım zaten. Detroit'te serbest oyuncu kaldıktan sonra iki sene sonunda e, tabii Utah Jazz iyi bir teklifle geldi. E, Utah Jazz'a baktığın zaman e, o dönemde bir sürü Avrupalı oyuncu vardı ve Avrupalı oyuncularla karşılıklı altyapılarda ve milli takımlarda sürekli oynadığımız, birbirimizi tanıdığımız oyuncular vardı. Dolayısıyla hem en büyük etken e, Utah Jazz'a gitmemde bu oldu ve her zaman ilk beş başlayıp daha uzun süreler alacağım bildiğim için böyle bir karar aldım. E, ama extension'ımın, kontratımın e, son senesinde e, serbest oyuncu pozisyonuna e, gelebilirdim ben, fakat iki sene kontrat daha imzaladım, Utah'ta kaldım ve bu e, yedi seneyle beraber e, iyi yedi sene geçirdim diyebilirim. Ama belki de o dönemde free agent olsaydım e, daha büyük bir kontrat alabilirdim ve iki sene yerine dört sene ya da beş sene kontrat alabilirdim. Belki orada bir hani e, serbest kalan bir oyuncu olabilirdim. E, farklı takımlarda da oynayabilirdim. Ama Utah tabii uzun seneler orada oynayıp başarılı elde edince e, açıkçası böyle bir riski almak istemedim ve e, iki senelik bir kontrat imzaladım ve yedi sene toplamda Utah'ta oynamayı e, gerçekten çok istiyordum. Devam etmek istiyordum. Keşke sakatlık olmasaydı da bunu on on iki sene yapabilseydim. Ama dediğim gibi sakatlıklar buna izin vermedi.
Evet. Sizin bir de son saniyelerdeki top kullanma eğiliminize, e, dair bir şey sormak istiyorum. Çok başarılıydınız, e, bu konuda. Pratik mi yoksa içgüdü mü? Son top kullanma.
Yani tabii e, o dönemlerde takım arkadaşlarım ve koçun bana inanması, e, birkaç maçta son saniye şut kullanıp maçı kazandırmam tabii ki özgüvenimi e, e, çok yukarı, yukarı, yukarı bir seviyeye çekti ve e, son saniye oynanılan e, ofensif setlerde hep beni bulmaya çalıştılar. E, Herkes farklı karakter olarak ben o topları gerçekten sabırsızlıkla bekliyordum. E, çünkü dediğim gibi özgüven, özgüvenim çok yüksek seviyedeydi. E, ben de stres yaratmadı. Ben de böyle bir pressure oluşmadı. Dolayısıyla e, antrenmanda yaptığım e, yüzlerce tekrardan sonra o son, o son saniyede top elime geldiği zaman hiç düşünmüyordum. Çünkü e, antrenmanda bunu çalışmıştım. E, dediğim gibi e, ben o topu elime gelmesi için sabırsızlıkla bekliyordum. E, birçok böyle basket buldum ve e, o öz, özgüvenimi o seviyelerde tutabildim.
Evet, evet. E, Türkleri de her zaman çok mutlu ettiniz zaten o basketlerle ve o özgüvenle bizi de gururlandırdınız. Peki şu anda günümüzde Prime Mehmet Okur oynasa bir değil de üç dört defa All Star olur muydu?
Evet. Tabii doğru bir organizasyonda, doğru bir e, coaching staff'ta birden fazla olacağımı tahmin ediyorum.
Hı hı.
Tabii ki istediğiniz kadar bireysel olarak rakamlarınız yukarıda olabilir, sayı ya da rebound ya da asist vesaire. Ama takımın da kazanması gerekiyor. Dolayısıyla doğru, doğru bir sistemde, doğru bir organizasyonda e, sizin de söylediğiniz gibi iki üç kere All-Star olma şansım olabilirdi.
Evet. E, şimdi Mehmet Bey, ben e, sonuna gelmeden önce küçük bir oyunum var. Çok kısa. Pick and Roll adında. Bu size özel. Tamamen e, üç saniye programının, bu artık yirminci bölüm galiba ama size özel ben böyle bir format e, koydum programın içine.
Tamam.
E, şimdi iki seçenek vereceğim. İki seçenekten bir tanesini siz seçeceksiniz. Yani mesela Jerry Sloan mı, Larry Brown mu?
Tamam. Jerry Sloan.
E, Rasheed Wallace mı, Carlos Boozer mı?
Rasheed Wallace.
E, Salt Lake City mi e, yoksa Motor City mi?
Salt Lake City.
doksanlar N B A mi, iki bin onlar N B A mi?
İki, iki, iki bin onların başı N B A.
iki bin onların başı N B A, güzel. E, Ettore Messina mı, Zeljko Obradovic mi?
Obradovic.
Real Madrid mi, Barcelona mı?
Ronaldo'lu Real Madrid.
Ronaldo, Real Madrid. Peki Trae Young mı, Luka Doncic mi?
Doncic.
Evet, çok güzel. Şimdi e, oyunumuz bu kadardı. Ben bu arada beklediğim cevapları aldım. Yani sizden bekliyordum zaten.
Tamam.
Doncic diyeceğinizi de bekliyordum. Ama dedim ki bu soruyu yine de bir yazayım.
Tamam.
Trae Young sorusunu. Şöyle ki e, üç tane de sorumuz geldi e, üç saniye basketbol severlerden. Onları da size yöneltmek istiyorum.
Tamam.
İlk soru, Mehmet Okur'a çoğu basketbol severler tarafından gelmiş geçmiş en iyi Türk basketbolcu olarak görülmenin nasıl bir duygu olduğunu sorar mısınız?
Yani tabii ki böyle bir e, şeyin, yani böyle bir e, yani bir sürü Türkiye'de gelmiş geçmiş bir sürü çok iyi oyuncu var. Hem karşılıklı hem beraber takım arkadaşım e, olmuş bir sürü oyuncu var, değerli oyuncu var. Dolayısıyla böyle beni layık görmeleri, böyle düşünmeleri de zaten beni e, olmasam da yani mutlu ediyor. Gerçekten onur verici bir olay. Ee, tabii kariyer kariyerimde bakarsanız bir bir birçok ilke imza attığım için belki de e, o seviyelerde insanların düşünmesini sağlıyor diyebilirim. E, o seviyelerde oynamak, uzun seneler mücadele etmek, böyle bireysel başarılara imza atabilmek kolay tabii ki bir şey değildi. Dolayısıyla çok ödün vermeniz gerekiyor, çok çalışmanız gerekiyor. E, ama dediğim gibi böyle güzel bir şeye layık görmeleri, düşünmeleri bile e, en iyi oyuncu olmasam bile, e, ben kendimi öyle görüyorum, yanlış anlamayın. Ama e, herkes farklı düşünebilir. Beni mutlu ediyor ve onurlandırıyor açıkçası.
Ne kadar güzel. Hepimiz için e, tabii biz yani düşünenler var. Aslında bu konuyu kapatayım. E, Mehmet Okur hakkında sizce, size yöneltilen soru, sizce Detroit Darko Milicic yerine Carmelo Anthony'yi seçmeli miydi? Ve neden?
Seçmeliydi ya da yani tabii ki seçmeliydi. Carmelo Anthony'nin kariyerini görüyorsunuz. Nasıl iyi bir oyuncu olduğunu da görüyorsunuz. Fakat o dönemde kazandığımız için e, ve şampiyon olduğumuz için o dönemde herkes çok fazla insanın gözüne batmadı.
<laughs>
Çok kolay. E, geçenlerde hatta Ben Wallace'ın bir açıklaması vardı takım arkadaşım. Carmelo gelseydi belki de oraları karıştırabilirdi dedi. Çünkü bak Carmelo her zaman topu elinde isteyen, topu getiren, e, çok iyi birebir bir oyuncuydu. Belki de o bizim sistemimizi bozabilirdi demişti. Ben de ona katılıyorum. O dönemde gerçekten e, iyi basketbol oynuyorduk. Hem müdafaada hem hücumda iyi top paylaşıyorduk. Ve tabii e, böyle bir e, müdafaa takımında öncelik müdafaa, daha sonra hücumun e, top paylaşımı başarıyı, başarıyı getirdi. Dolayısıyla o dönemde Carmelo, Carmelo'yu seçseydik e, aynı şeyler olur muydu, olmaz mıydı? Tabii ki soru işareti olarak hep kafamızda kalacak ama e, şimdi gelmiş geçmiş e, en iyi birebir oyuncularından biri Carmelo bu ligde görülen.
Evet.
E, ama dediğim gibi o dönemde kazanıp şampiyon olduğumuz için bu çok çabuk unutuldu. E, ama iki, bu şampiyonluğun iki sene sonrası artık bir iniş dönemine geçtiği zaman Pistons e, hep soru işaretleri tekrar gündeme geldi. Keşke seçseydik, seçmeli miydik derken e, o dönemde seçmedik, unutuldu. <clears throat> Bence seçilmeliydi. Ama e, tabii e, Larry Brown da çok e, zor bir koç. Onunla da oynamak kolay değil. Bunu Allen Iverson'da senelerce yaptı ve e, birçok e, basına yansıyan olay var. Carmelo Anthony ile de aynı şeyler yaşanabilir miydi? E, bu da soru işareti olarak kalacak.
Evet, evet, evet. Ee, son olarak Jordan'a karşı oynadığı maç neler hissetti?
Vallahi genç Mehmet Okur, Jordan'la aynı sahayı paylaşmak tabii o zaman artık son dönemleriydi, son sezonuydu. E, aynı sahayı, sahayı paylaşmak gerçekten e, beni çok heyecanlandırmıştı. Hatta e, dizlerim titredi diyebilirim. E, ama e, çocuklarıma anlatıyorum Michael Jordan'la aynı sahayı paylaştığımı. Hatta torunlarıma da anlatacağım e, aynı karşılıklı oynadığımızı. E, tabii Jordan gelmiş geçmiş en iyi basketbolcu. E, kariyerini zaten tartışmaya gerek yok. E, dolayısıyla beni çok heyecanlandırmıştı, onu söyleyebilirim.
Evet, çok güzel. Ben de son olarak çok güzel anlattıklarınız aslında çok duygusal ve Michael Jordan'la karşı karşıya geldiniz. Çok güzel. Ben de son olarak kişisel olarak şunu size yöneltmek istiyorum. iki bin yirmi N B A draftine katılacak olan Türklere söylemek istediğiniz veya vermek istediğiniz tavsiyeler varsa buradan üç saniye programından söyleyebilir misiniz?
Ya tabii ki öncelikle başarılar. Onların heyecanını tahmin edebiliyorum şu anda. Hepsi, e, zannediyorum dört tane oyuncu var ismini koyacak draftlarına.
Evet.
E, seçilmek tabii ki önemli. E, nerede seçilmeniz çok önemli değil. E, dolayısıyla birçok birçok geçmişte draft olmayan ya da ikinci roundda draft olan bir sürü oyuncu var başarılı olmuş N B A tarihinde. Dolayısıyla e, hiçbir zaman karamsarlığa kapılmasınlar. Çok çalışmaya devam etsinler. E, tabii ki hepsinin hedefi N B A'de oynamak. Bu sene olmasa da önümüzdeki senelerde e, doğru çalışma düzeni e, ve ödün vererek bu hedeflerine ulaşacaklarını tahmin ediyorum. Şimdiden başarılar herkese.
Evet, şimdiden başarılar biz de dileyelim. Ee, Mehmet Bey, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Ee, ben daha çok yani sorularımın çoğu N B A ve sizin kariyerinize yönelikti ve en güzel parçalara yönelikti aslında. Ee, bize gerçekten gurur veriyorsunuz ve her zaman verdiğiniz. Çok teşekkür ederim. Ben de kendi adıma ve S Sport ailesi adına, basketbol severler adına katıldığınız için benim için büyük bir şerefti açıkçası sizinle.
Teşekkür ederim tekrar davetiniz için. İnşallah başka projelerde tekrar bir araya geliriz. Kendinize çok iyi bakın.
İnşallah. Siz de öyle. Kendinize dikkat edin. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça
Değerli S Sport izleyenleri, haftaya tekrardan yeni bir üç saniye programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.